Herkese selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Şu an her yerde tek konuşulan konu Aptos, Aptos, Aptos. Bakın Twitter'da bile hashtag olmuş. Ben şu an aranızdan birçok taze yatırımcının şunu söylediğini biliyorum. Allah'ım işte yıllardır beklediğim fırsat, acil bir şekilde almalıyım. Eğer böyle düşünüyorsanız bu videoyu sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Haydi videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugün konumuz arkadaşlar piyasaya yeni çıkan bir proje Aptos. Bu gece sabaha karşı dörtte listelenecek Binance'te, bütün büyük borsalarda listelenecek. Peki almak mantıklı mı? Fiyatı ne kadar olabilir? Hadi gelin detaylarına birlikte bakalım. Arkadaşlar öncelikle proje nedir buna bakalım. Aptos bir Layer bir dediğimiz katman bir projesi. Yani Solana gibi, Avax gibi, Ethereum gibi bir proje. Web üç hedefiyle oluşturulmuş bir proje. Zero Knowledge Proof dediğimiz teknolojide kullanacak Proof of Stake projesi yani kendisi. Üzerinde ne kadar çok proje inşa edilirse o kadar çok arkadaşlar fiyatı yükselir. Biliyorsunuz Avax da ilk başta o şekilde kuruldu. Üzerinde çalışılan D app'ler geldi. Üzerinde çalışılan işte exchange'ler geldi. Launchpad platformları geldi. Bunun üzerine Avalanche'ın fiyatı artmıştı. Peki proje güzel bir ilgi duyuluyor. Peki projenin kurucuları kim? Gelin buna bakalım. Facebook'un bir Libra'sı vardı. Birkaç yıl önce, iki üç yıl önce çıkartmayı hedefliyorlardı. Bu proje arkadaşlar uzun süre baskılandı. Çıkması engellenmeye hedeflendi. Ve nihayetinde projenin adı Diem'e dönüştü. Diem Coin. İşte bizim şu an bahsettiğimiz Aptos'un kurucularından bir tanesi Diem'in geliştiricilerinden Avery Ching. Diem'in kurucularından kendisi. Aynı zamanda Meta'da, yani eski adıyla Facebook'ta teknoloji lideri olarak çalışmıştı. Yani güzel bir kariyeri var kendisinin. O yüzden projede ilgi ve hype büyük. Twitter hesaplarına girdiğimiz zaman mesela şu benim için önemli bir indikatördür. Takip ettiğim yüz on tane hesap şu an bu projenin Twitter hesabını, Aptos Lab'ın projesinin Twitter hesabını takip ediyor. Ayrıca projenin başında Muhammed Şakik var. Bunun da daha önce kaliteli projeleri, işleri olduğunu görüyoruz incelediğimiz zaman hem LinkedIn'den hem Twitter'dan. Şimdi arkadaşlar projeyi övüyormuş gibi zannetmeyin, kendilerinden bir lira almadım. Ama şu an ses getirecek bir proje yaptılar. Böyle ayı dönemlerinde böyle ses getirecek projeler önemlidir. Ama videonun sonunda dezavantajlarını da söyleyeceğim. Onları da takip edin. Dostlarım bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi bizden üç yüz T L kazanıyor. Kazananı bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklıyoruz. Peki projenin fikri güzel.
Projenin kurucuları güzel. Peki yatırımcılar? Ondan sonra bakmamız gereken şeylerden biri yatırımcılardır. Arkadaşlar yatırımcılardan bir tanesi Binance Labs, yani direkt olarak Binance borsasının yatırım var bu projede. F T X'in yatırım var. Yani dünyanın en büyük iki borsasının bu projeye yatırımları var. Apollo Capital'in yatırımı var. Güzel yatırımcılarını görüyoruz. Coinbase'in yatırımı var. Ve kademe olarak bu projeye yatırımlar yapılmış arkadaşlar. Yatırımcılar da güzel. Şöyle bir uyarıda bulunayım. Aptos daha listelenmedi. Bazı insanlar çeşitli merkeziyetsiz borsalar aracılığıyla proje çıkartıyorlar. Çok kolay. Kontrat paylaşıyorlar. Buradan alabilirsiniz diyorlar. Daha listelenmedi. Yarın sabaha karşı dörtte Binance'te ve F T X'te listelenecek. Lütfen dolandırılmayın. Mesela bakın A P T token var. Apricot Finance, Kayısı Finance diye bir proje var. Bu isim benzerliğinden dolayı dünden bugüne yüzde yetmiş arttı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Fiyatı böyle geliyordu. Hatta şöyle yedi günlük açayım. Ve fiyat zıpladı arkadaşlar. yüzde yetmiş arttı. İnsanlar ne aldığını bile bilmiyor. Siz ne aldığınızı bilin arkadaşlar. Ciklet'e bile yatırım yaparken bir plan dahilinde hareket edin. Siteyi ziyaret eden top beş ülkeye baktığımız zaman Vietnam, Amerika, Çin, Ukrayna ve Rusya'yı görüyoruz. Normalde bu tarz projelerde Türkiye'yi de görürdük. Fakat ilerleyen dönemlerde de Türkiye'den de çok ziyaretçi trafiğinin olacağını tahmin ediyorum. Peki hangi borsalarda listelenecek? Huobi, Binance, Bitfinex, F T X, Coinbase, O K X gibi büyük borsalarda listelenecek. Binance ve F T X'te sabaha karşı dörtte listelenecek. Diğer borsalar eş zamanlı mı olacak yoksa ilerleyen dönemlerde mi olacak, bunu göreceğiz. Arkadaşlar net olarak bir tokenomics'inin olmadığı söyleniyor. Bu çok büyük bir dezavantaj. Ben şu an Token Insight'tan baktığıma göre net değil arkadaşlar. Bu veriler onaylanmamıştır. yüzde elli biri community'ye ayrılmış. yüzde on dokuzu çekirdek geliştiricilere, yüzde on altı kuruculara, yüzde on üçü de yatırımcılara ayrılmış tokenların. Dezavantaj arkadaşlar tokenomics'lerin white paper olmaması. Ben burada arkadaşlar white paper'larını tamamen inceledim. Burada çalışma mekanizmalarını da anlatıyor. Güzel veriler var. Fakat white paper'ları yok arkadaşlar. Matematiksel işlemleri vesaire burada anlatmışlar. Fakat white paper'da düzeltiyorum. Tokenomics'leri yok. Ne yazık ki arkadaşlar. Bu da bizim için bir belirsizlik oluşturuyor. Yarın arkadaşlar bir milyar adet supply olacağı söyleniyor. Peki fiyatı ne kadar olabilir? Daha önceki ön satış tecrübelerinden düşünürsek ben ilk çıkış fiyatının bir nokta iki dolar seviyesinde olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki çok fazla marketing yapıldığı için pump ile on doları da görebilir. Erken yatırımcıların dump'i ile daha aşağı seviyeleri de görebilir.
Peki geldik hani tabiri caizse en önemli kısma, zurnanın zırt dediği yere. Ben ilk listelemeden alacak mıyım? Tabii ki hayır arkadaşlar. Böyle bir piyasada, böyle bir ayı piyasasında ilk listelenmede alınmaz. Almayı düşünmüyorum. Gerekirse karı kaçırabilirim ama en azından zarar etmem. Çünkü zaten birçok zararın içinde bulunduk. Ayı marketindeyiz. Ne kadar iyimser olabiliriz? Ayı marketinde böyle projelerin gelmesi güzel. Fakat yine de ilk listelenmelerde volatilite çok fazla arkadaşlar. Çok fazla marketing oldu. Çok fazla konuşuldu. Her yerde şu an Aptos konuşuluyor. O yüzden de fiyatın çok oynak olacağını düşünüyorum. Ben girmeyeceğim. Kaybetme riskini almak istemeyenler de girmeyebilirler. Tabii ki tercih size kalmış. Bakın arkadaşlar, Binance'in tweet'i, F T X'in tweet'i, Bybit'in tweet'i, birçok tweet görüyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu bizim Telegram hesabımız. Burada birçok fırsatı paylaşıyoruz. İzlediğiniz videonun açıklama kısmında var. Muhakkak katılın buraya. Aklınıza takılan şeyleri yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.